Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 6, 7, 8, 9 Şubat için olacak. Bakalım bu 4 gün içinde İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için neler öngörülür? İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar video sonu evet hayır soruları yapacağız. Soru cevap yapacağız. Şimdi bakalım 6, 7, 8 Şubat, 8, 9 Şubat'ta İkizler Burcu için neler öngörülür? Takip. Senin haberi alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu. Evet İkizler Burcu, bu 4 gün içinde takip ediliyorsun. Karma, yaşadığı olayları gözlemle, ders aldığı süreçten geçiyorsun. Kendinizi suçlamayın, karmanızı temizleyin, uyumlu amaçlayan şeyleri yapın. Ay kartı, bilinçaltı korkuları keşfetmek, korkak adımlar ilerlemek, analik anaç hareket etmek. Ve ayrıca arkadaşlar bize kartlarımız diyor ki bu 4 gün içinde sanki ay kartı, sanki bir yaptığınız şeyler var. Aynı şeyler yapacaksın. Ne demek? Tekrarlama var buradan. Mesela herhangi planınız varsa bu 4 gün içinde gerçekleşeceğinizi gösterir. Aile. Aile zamanına geçirmek, aile meseleleri gündemde olmazsa aile kurmayı istemek ya da aile meseleleri tekrar gündemde oluyor. Ne demek bu? Tekrarlama. Yaşadığın şeyler, bazı şeyler tekrarlanabilir. Evet. Ve aile içinde bazı yaşadığınız olayları iyi gözlemeyin. Orada kendinize bir ders çıkartın. Ay kartı var. Ne demek? Demek ki bazı insanlar arkanızdan bu ay kartı bir şey yapıyorlar. Bak, bilinmezlik. Konuşuyorlar olabilir. Ve bu olaylar ortaya çıkacak ve bu kartımız diyor ki bundan bir ders çıkar kendine. Belki bir şey söylemesi, bunu gitti başka birine söylemiş. Böyle bir durum olabilir. Ya da birileri seni takip ediyor. Belki aile araştırıyor. Senin aile hayatını, aile durumunu. Asa dörtlüsü, asa dörtlüsü, aşk kartı, aşıklar kartı.
Asa dörtlüsü arkadaşlar, burada güzel bir kart, bir kutlama kartı. Buradan görüyorum bir sonuçlar alabilirsiniz. Güzel bir başarılı bir sonuçlar gelebilir. Bir yerden sonuç bekliyorsanız gelecek olan sonuçlar güzel gelecek. Ayrıca Asa dörtlüsü arkadaşlar, belki yakınınızı, sevgiliniz, herhangi bir arkadaşın, sevdiğiniz bir arkadaşı bir doğum günü ya da farklı bir şey o kişiyle bir şeyle tebrik edeceksin olabilir. Ayrıca görüyorum aşıklar kartı. Aşıklar kartı arkadaşlar ne demek? Aşk meseleler ön planda olabilir. Evet, bekar olanlar için ufkuda yeni bir aşk görünüyor. Yeni bir aşk görünüyor. Bu aşk nerede olabilir? Bak inanın ki hiç anlaşamadığınız kişilerle bir aşk durumu yaşama var. Olanlar için aşk, halı hazırda ilişki olanlar için aşk hayatında biraz sıkıntı görünüyor. Bir tartışma yaşanabilir. Bak inan ki küçük bir şeyden başlıyorsunuz bir tartışmaya, küçük bir soruna ve bunu büyütüyorsunuz arkadaşlar. Ve inan ki bu ne sebebi olabilir? Ayrılık sebebi olabilir. Onun için arkadaşlar bu evi içinde bak, hali hazırda ilişki olanlar için, ev alakalı ev içinde bir fikir sevdiğiniz insanla, eşiyle, partneriyle burada görüyorum fikir ayrılığı yaşıyorsun. Ve inanın ki küçük bir sorunda o kadar büyütüyorsunuz ki ondan sonra bütün birler eşyalar alıp gidiyor. Bu durumu yaşamak için bak size öyle söyleyeyim. Bazı şeyler uzatmayın, büyütmeyin, alevlendirmeyin. Ya birileri için yeni bir aşk, bu kupa sekizlisi aşk uzak yerden gelebilir sana. Bekar olanlar için. Evet, bir erkek, bu yeni bir tanıdık. Ama bu kişi bir tilki. Kurnaz, bak kalbi yanında. Sana öyle söyleyeyim, yaklaşan bir kişi var. O kişi biraz kurnaz olabilir. Kararsız kalacaksın. O kişi hayata alıp almamak. Evet, tekrar bak kalp kartı, aşk meseleleri ön plana olacak. Evet, ilişki hazır, halı hazırda ilişki olanlar için bak tilki var. Buradan görüyorum bak partner, iki partner birinde bir uyanıklık yapıyor. Bir yalan söylüyor. Bak bunu ortaya çıkacak. Ve burada bak yol, bunu sebebi ne olabilir? Bir yol ayrımı sebebi olabilir.
Onun için küçük yalanları, büyük yalanları, sorumluluklardan kaçmayın. Uyanıklık yapmayın. Çünkü bu uyanıklık nereye getirebilir? Kötü, kötü bir sonuçlar. O kişiyle ayrılık sebebi olabilir. Bak böyle ile olacak öyle bir şey yok. Ama öyle bir risk var. Çünkü ayrıca bir erkek var. Bu kişi çok tilki. Sanki bu kişi bir şey sebebi olabilir. Bak gizemli olan bir sürecin peşine düşüyorsun. İlişki denge sağlaması gerekiyor. Dengesizlik var. Şüphe uyandıran durumlara karşı tedbirli ol. Sorumluluklar ağır basıyor bak. Sorumluluklar ağır basıyor. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar Perşembe günü İkizler Burcu için nasıl bir gün? Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Perşembe. Perşembe adalet kartı. Buradan görüyorum bak resmiyette ilgili bir işleriniz olabilir. Evraklarda bak bir şey değişiyor. Önemli bir haber alıyorsun. Ya da mesela İkizler Burcu iş alakalı bir resmiyet olabilir. Resmi evraklarda uğraşacağınıza. Bak sizin öyle söyleyeyim. Ayrıca burada bir karma bak mahkeme kartı bir hesaplaşma olabilir. Bir hesap keseceksin ya da geçmişinizde bir ceza yediyseniz, yanlış bir kural ihlali yaptıysanız bunu ödeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü mahkeme kartı bu iki kartı, adalet kartı, karma kartı. Bu üçüncü karma kartımız. Ne demek? Bazı karma olayları karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle Perşembe günü. Sanki bak bir sorumlulukla bir şeyle kaçarsanız, bir ihlal kuralı yaparsa bunu hemen cezalandıracaksın. Ya da geçmişinde şey yaptıysa bir ihlal kuralı, bir sorumlulukla kaçtı. Ya da herhangi bak Perşembe günü size öyle söyleyeyim, durumu sizden geçmişinle kaynaklanacak. Sen geçmişine ne yaptıysa Perşembe günü onun hesabını vereceğine gösterir. Evet ve önemli bir haberleriniz geliyor buradan bir toprak grubundan. Cuma günü, evet Cuma günü güzel bir gün. Bak Kupa Kralı, kendinize emin, duygularınıza emin hissedeceksiniz. Tılsım 8'lisi Cuma günü iş konusunda önemli bir gün. Mesela iş arıyorsan bu 4 gün içinde bu iş bulacağınıza bak. Ya da bir yerde bir iş alakalı bir başvuru yaptıysa ayrıca burada güzel bir sonuçlar geleceğini gösterir. Ayrıca Tılsım 8'lisi arkadaşlar iyi çalışıyorsanız Cuma günü işinize özen gösterin. Özellikle Cuma günü.
Çünkü yani bir görev mi veriliyor size? Ne bileyim izleniyorsunuz bak aziz kartı. Sanki ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl dikkat ettiniz, işinize nasıl sarıldınız. Sanki izleniyorsunuz. Ve bu işi cuma günü yaptığınız işini sana geleceğinde bir şey getirecek. Sonuç mutlaka bunu karşılığı vereceksiniz. Hafta sonu İkizler Burcu çok güzel bir hafta sonu güneş kartı görüyorum. Kupa ası, mutlusun, mutluluk görüyorum, enerjilisin. Bazı olaylar seni mutlu edecek. Belki güzel bir yerlere gideceksin. İnsanla, istediği insanlarla görüşeceksin, kavuşacaksın, konuşacaksın. Bak tamamen İkizler Burcu sizin hafta cumartesi ve pazar çok güzel bir günler görünüyor bak. Kupa ası, güzel bir haberle tekrar biriyle sohbet edeceksin. Belki birini görebilirsin. Bunu mutlulukla uçacaksınız arkadaşlar. Böyle güzel bir kart görünüyor. Böyle bir güzel bir hafta sonu, güzel bir enerjiniz çıkıyor. Şimdi evet hayır sorulara geçiyoruz. Evet İkizler Burcu için niyet ediyorum. Evet hayır soruları için. Evet İkizler Burcu, bir soru sorun. Merak ettiğiniz sorun varsa zaten cevapları evet hayır cevapları olacak. Evet soru sorduysanız ben 3 tane kart seçeceğim. Yine de sizin yerine seçim yapmayın. Bak öyle yapıyor. Sizin yerine ben seçim yapmayın. Sizin seçim yapın. Bak 1, burası 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3. Evet kart seçtiyseniz arkadaşlar buradan başlıyorum. Birinci kesin cevabı geldi. Artık ne soru sorduysa ve bu kartı seçtiyse sana kesin cevabı geldi. İkinci de kesin. Bak ikinci de kesin, ilginç. Üçüncü arkadaşlar zamanı var. Bunu gerçekleşmek için zamanı var. Evet bir tane daha, iki tane daha soru alalım ve kapatalım. Videomuzu çok fazla uzamasın. Evet bakalım soru sorun. Sorumuzu aldık. Şimdi cevabını bakacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet kartı seçtiyseniz başlıyoruz. Birinci kartı seçenler belirsiz. İkinci beklemeye değer. Üçüncü belki. Bu biraz ne sorduysanız biraz belirsizlik var ona ilgili. Üç cevabı da aynı çıktı. Evet son soru soruyoruz. Bu sorunuza arkadaşlar odaklanın.
Çünkü bırak sorunda kendinizde emin değilseniz buradan enerjiniz buradan çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir belirsizlik çıkıyor. Sorundan emin değilsiniz. Evet, soru sorduysanız başlıyoruz. 1 2 3 1 2 3. Evet, birinci kartları seçenlere bakalım cevabınız zaman. İkinci belki. Kesin. Üçüncü kartı seçenler bilmiyorum artık ne sorduysanız soruyu kesin cevabı geldi. Evet arkadaşlar, açılımımızı kapatıyoruz. Size güzel, sağlıklı, mutlu günler geçirmenizi diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.